Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacaktın? Alnına koyarken veda buseni, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Hani ey gözlerim bu son vedada, yolunu kaybeden yolcunun dağda, birini çağırmak için imdada yaktığı ateşi yakmayacaktın. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırdım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktın.